Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu internet aboneliği başlatabilmek için yaşamış olduğunuz, karşılamış olduğunuz sorunları e, detaylı bir şekilde, yani bu sorunların üstesinden nasıl geleceğinize dair sizlere bazı bilgiler vereceğim. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda bu videoyu çekme gereği hissettim. Çünkü abonelik başvurusu yapmak isteyen bazı arkadaşların abonelik başvurusu yapamadığını ve port sorunundan bahsedildiğini ve bu portları e, nasıl temin edebileceklerine dair bazı tüyolar vereceğim sizlere tabii ki arkadaşlar. Elbette ki videonun ayrıntısına geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan minik bir ricam olacak. Hala kanalıma abone olmadıysanız ve bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmakta yarar var. Sonrasında bildiri butonunuzu açabilirsiniz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp takip edip abone olabilirsiniz. Bir anket sorumuz gelsin. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten e, bulunmuş olduğunuz bölgedeki internet altyapısından memnun musunuz? Memnun iseniz beğeni butonuna tıklayabilirsiniz. Memnun değilseniz lütfen yorumlara memnuniyetsizliğinizi ve yaşamış olduğunuz sorunları yazın ki daha sonra izleyecek arkadaşlara belki bilgi amaçlı bir bilgilendirme yapmış olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, memnun iseniz bulunduğunuz internet altyapısından beğeni butonuna tıklamanız yeterlidir. Memnun değilseniz yorumlarda neden memnun olmadığınızı detaylı bir şekilde yazarak diğer izleyen kullanıcılar, izleyiciler açısından bilgilendirme amaçlı olur bu anketimiz. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna dönecek olursak dediğim gibi sizlerden gelen talepler doğrultusunda tekrar ve farklı bir şekilde bu videoyu çekme gereği hissettim. Çünkü malumun üzerine eskisinden daha çok internet gereksinimi duyduğumuz bir çağdayız. Neden mi? Pandemi döneminden dolayı artık evlerimize kapandık ve maalesef internette ihtiyacımız kat kat arttı. Gerek iş amaçlı gerek eğitim amaçlı bu e, internet ihtiyacını giderebilmek için maalesef ülkemizde e, beceriksiz bir Türk Telekom'un sunmuş olduğu nimetlerden faydalanmaya çalışıyoruz. Aslında Türk Telekom bu pandemi döneminde de zaten sürekli sınıfta kalıyordu ve sürekli insanları, müşteriyi parasıyla mağdur ediyordu. Şimdi pandemi dönemi girdiği için devreye tabii ki bahanesi var, yetişemiyorum. E, tabii ki çok fazla talep var ve bu talepleri karşılamamakta baştan beri acizdi. Şu an tamamıyla acizliğini hep birlikte görüyoruz. Yani internetin hantallığından, internetin kesintisinden, internette yani vermiş olduğumuz paranın yüzde bir karşılığını dahi alamamamızdan bu dönemde kat ve kat görüyoruz Türk Telekom'un beceriksizliği sayesinde.
Ve artı arkadaşlar, Türk Telekom tabii ki kendisi fahiş fiyatlardan internet temini sağlayabilmek adına, yani avucuna geçen müşteriyi soyabilmek adına kotalı, sınırlı, hızı düşük paketleri e, müşteriye kakalatabilmek adına elinin altında sürekli port bulunduruyor. Aslında bir müşteri e, Türk Telekom'un kapısından girerse ve sunmuş olduğu fahiş fiyatlı işe yaramaz paketlerden talep ederse söz, kölelik sözleşmesi imzalamak şartıyla aslında Türk Telekom hemen anında olmayan portu temin eder kendisine. Neden mi? Çünkü Türk Telekom'un kendisine özel saklamış olduğu portlar vardır. Peki neden diğer operatörler size port temin edemiyor? Şimdi arkadaşlar, diğer operatörler ucuza e, size hizmet Türk Telekom üzerinden hizmet vermeye çalıştıkları için e, tabii ki Türk Telekom bunlara sınırlı sayıda port tanımlar. Yani canı istediği şekilde port verir ve Türk Telekom'un keyfine maruz kaldıkları için elbette ki internet ihtiyacınızı özel kuruluşlar karşılayamıyor. Yani adresinizde komşularınız, mahalledeki arkadaşlarınız internete girebiliyorken, abonelikleri varken sizler başvuru yaptığınız zaman tabii ki başvuru yaptığınızdan dolayı mutlaka en iyisini, en ucuzunu almak istiyorsunuzdur. Ve özel firmalara başvurduğunuz zaman e, onların port yok, bulunduğunuz bölgede internet altyapısı yok cümleleriyle karşılaşıyorsunuz. Bunun da sebebi arkadaşlar, dediğim gibi bu özel firmalara Türk Telekom ya hiç port e, göstermiyor veyahut da sınırlı sayıda veriyor. Örneğin bir sokakta iki tane özel firmaya iki port tanımlar ama geriye kalanı kendisine saklar. Çünkü dediğim gibi fahiş fiyatlar üzerinden kölelik sözleşmesi imzalatmak şartıyla kullanılmayacak hantal, e, hızı düşük ve tabii ki limitli kotalı interneti yüz liralara, iki yüz liralara, doksan liralara satabilmek için bu oyuna başvuruyor. Sizler bu oyunun üstesinden nasıl gelebilirsiniz? Yani başvuruyorsunuz ve hiçbir operatör maalesef bölgenizde altyapı veya port yok diyor ve bunun üstesinden nasıl geleceğinizi söyleyecek olursam arkadaşlar, yapacağınız işlem şudur. Evinizde sabit bir telefonunuz varsa şanslısınız. Çünkü sabit telefon olduğu yerde mutlaka port bulmakta sorun yaşamazsınız. Herhangi bir özel kuruluşa bile başvursanız. Ama evinizde sabit bir telefon hattınız yoksa ve sizler direkt olarak e, özel firmada port bulamadığınız zaman size tavsiyem kölelik sözleşmesi imzalamaksızın sadece basit e, paket olmaksızın, yani aylık abonelik. Belki ilk ay biraz tuzlu gelir. Örneğin normalde size yirmi dört ay taahhütlü vermiş olduğu paket e, aylık varsayalım ki doksan liraysa siz taahhütsüz paketlerden talep ettiğiniz zaman yüz yirmi lira, iki yüz liralara size satabilir. Ama bir defaya mahsus bir abonelik başlattırıp sonrasında o ay dolmadan e, herhangi bir özel operatöre taşınmak istiyorum derseniz tabii ki aboneliğinizi iptal ettirmeden normal sizin uygun görmüş olduğunuz operatörle iletişime geçerek benim şu internet hizmetim var, şu kullanıcı, e, pardon kullanıcı adı değil, internet abonelik numaramla size taşınmak istiyorum dediğiniz zaman aslında özel operatörler sırf müşteri kazanabilmek için hatta borcunuzu dahi ödeyebiliyorlar. Örneğin Türk Telekom'dan bir aylık bir faturanız var. Faturayı ödeyen operatörler de vardır yani. Hatta bir ay bedava veren, faturanızı karşılayan, yeter ki onlara taşınmanız için. Yani sizler bu şekilde taşındığınız zaman Türk Telekom'dan portu oraya taşıyabilirsiniz. Olmadığı halde bir port sahibi olarak o özel firmanın abonesi olabilirsiniz. Bu bir yöntem. Ee, ve bunun dışında arkadaşlar B T K üzerinden talepte, şikayette bulunabilirsiniz. Türk Telekom üzerinden abonelik başvurusu yaptığım zaman tarafıma port veriliyor iken özel firmadan abonelik başvurusu yaptığım zaman Türk Telekom benim bölgemde port olmadığını iddia ederekten beni mağdur ediyor. Yani bu tarz bir şikayet oluşturabilirsiniz. Aksi takdirde sizler özel firmalardan, hele özellikle bu pandemi döneminde e, çok şanslı bir şehirde yaşamıyorsanız port bulmanız imkansız. Çünkü port yok diyerekten hangi firmaya başvurursanız başvurun genelde bu sorulan sorunlarla karşılaşıyorsunuz ve bu e, sorunu e, çözebilmeniz için arkadaşlar dediğim gibi ilk başta Türk Telekom'da bir sabit hattınızın olması veyahut da bir aylığına geçici bir süreliğine sözleşme imzalamaksızın, yani e, daha doğrusu taahhüt imzalamaksızın kısa süreliğine bir abonelik başlattırıp taşınmak, bu şekil portunuzla özel firmalara taşınabilirsiniz. Firmaların size sunmuş olduğu e, güzelliklerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar sizin bir internetiniz var ve sizler iptal edip örneğin, çünkü bu soru da geliyor tarafıma, e, internetimi iptal ettim ve başvurduğum firmada hala portum kapatılmamış, yeni port alamıyorum. Nasıl yapabilirim? Arkadaşlar şimdi taşınma özelliği devreye girdiği için internetinizi iptal etmeyin. Yani elinizdeki port iptal ettiğiniz zaman sizin adınıza silinir ve bir başka firmaya tan- tanımlanır ve sizler yeni port temin etmekte zorluk çekersiniz. Varsa bir aboneliğiniz, taşıma olayını kullanın. Ülkemizde istediğiniz e, operatörden taşınabilirsiniz. Taahhütünüz, sözleşmeniz yoksa.
Taşınmak hem size e, kolaylık sağlayacaktır hem de port e, bu temin edememe konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Ama internet aboneliğinizi iptal ettiğiniz zaman maalesef elinizdeki porttan olursunuz ve elinizdeki porttan olduğunuzdan dolayı yeni portu temin edebilmek için maalesef Türk Telekom'un kapısını çalmak zorundasınız. Özel firmalar size daha önce tanımlı olan portu temin etmekte sorun yaşıyor. Sorun da belli aslında. Türk Telekom kasıtlı bir şekilde elindeki portları, zaten sınırlı sayıda portlar mevcut ve o portları da özel firmalara vererekten e, kardan daha fazla feragat etmek istemiyor. Daha fazla kazanmak istediği için maalesef e, bulunduğunuz bölgelerde internet altyapısı kısıtlı şekilde var olmasına rağmen sizin internete özel firmalar üzerinden erişilmesi kasıtlı bir şekilde durduruluyor ve port e, sınırlaması getirerekten sizler Türk Telekom'un kapısını çalmadığınız sürece var olan portlarla buluşamıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, ya bir abonelik başlatacaksınız, bir aylığına taşınacaksınız veyahut da Türk Telekom'un sürekli müşterisi olarak e, kazıklı faturalarından faydalanarak, hantal internetinden faydalanarak port temin edebilirsiniz. Aksi takdirde sıfırdan abonelik başlatıyorsanız, çok şanslı bir şehirde yaşamıyorsanız port bulmakta sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Hele ki pandemi döneminde maalesef neredeyse portlar kara borsaya düşmüş desek yeridir. Eskiden evlerimize telefon bağlatmak için nasıl aylar önce, yıllar önce isim yazdırılırdı. Sonra ilk başta telefon, sabit telefonumuzu alırdık. Aylarca beklerdik. Dantelin altında süslü püslü o telefon beklerdi. Ama internet, pardon, telefon hattı yoktu. Telefon hattının bağlanabilmesi için aylarca beklenirdi. İşte şu an günümüzün şartlarında e, port temin etmek eski çağlardaki sabit hattı bağlatmaktan daha zor hale gelmiş ve bu da iş ticarete dökülmüş Türk Telekom tarafından. Ticarete döküldüğü için arkadaşlar maalesef Türk Telekom'un kapısını çalmadan portu temin etmeniz imkansız. Temin edebiliyorsanız şanslı bir yerde yaşıyorsunuz. Temin edemiyorsanız Türk Telekom'un kazıklı faturalarından belki kısa bir süreliğine, belki kalıcı olarak faydalanmak zorundasınız. Bundan başka çareniz yok, bilginiz olsun. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Sorularınıza yanıt bulabilmişimdir. Ee, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım, abone olalım. Henüz abone olmadıysanız videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonrasında açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Onlara da katılabilirsiniz. Yapmanız gereken işlem öncelikle videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Daha sonrasında E, bildiri butonunuzu açmanız ve sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime takılıp takip edip abone olmak. Ayrıca anket sorumu yeniliyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bulunduğunuz bölgedeki altyapıdan memnunsanız beğenin, memnun değilseniz fikir ve görüşlerinizi yazın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.